Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hazırız. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor.
And please welcome our lads to the field.
Atmosfer kesinlikle hazır.
And this is now today's lineup.
Evet Müjdat, bu dizilişin en güçlü yönleri neler?
Number ten, Kerem Demirbay.
Bence orta sahada baskın olma imkanı sevgili Gökhan. İleri orta saha oyuncularını ceza sahası çevresinde alan bulmak için kullanarak rakibin savunma hattını geriye itebilecekler. Böylece rakibin kendileri üzerinden oyun kurma kapasitesini de sınırlayacaklar. Bence bu diziliş hücum planından ziyade daha temkinli bir yaklaşım.
Ve başladık. Eyüpspor Fenerbahçe'ye karşı. Kurtulmayı başardı. Topu yolladı. Müthiş kafa. Ve gol! Sıra dışı bir başlangıç. İlk gol başlar başlamaz geldi.
Rüya gibi bir başlangıç yaptılar. Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
The goal scorer after three minutes is
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
number two.
Eyüpspor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Deniyor. Gol! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
The goal scorer for Fenerbahce after four minutes
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
is number six.
Çok klas bir oyuncu.
John Duran ligin gol kralını iki sıradan takip ediyor. Fenerbahçe skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Aradan gönderiyor. Serdar Gürler pası kovalıyor. Şut şansı. Sık sık görülmeyecek bir durum değil mi?
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Sıyrılabilecek mi? Hedefe test yükseklere çıkıyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Biz bile hissettik. Alvarez. Tehlikeli bir pas. Kerem Aktürkoğlu. Güzel bir fırsat. Müthiş bir kafa. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
The goal scorer for Fenerbahce after twelve minutes is number nineteen, En-Nesyri.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
En-Nesyri ligin en çok gol atan ilk on oyuncusu arasında.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Fenerbahçe hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. iki bir öne geçtiler. Güzel bir geri dönüş. Takım arkadaşını yolladı. Marco Asensio fırsat peşinde. Top havada. Kafa geliyor. Üst direğe. Tam da istediği yerde. Orta geldi ve vurdu. Bir kez daha. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. John Duran fırsatçılığını konuşturuyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
The goal scorer for Fenerbahce after nineteen minutes is number six.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Kale vuruşu kullanılacak. Prince Ampem geçmeyi başardı. Kerem Demirbay topu kapıyor. Lucas Claro ön sezilerini devreye sokuyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Robin Yalçın. Başarılı hakimiyet. İçeri doğru güzel sıçradı. Topa doğru yarış başladı adeta. Kerem Aktürkoğlu. Mujakic gücünü gösterdi. Kerem Demirbay. Robin Yalçın. Prince Ampem.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Etrafında kimse yok. İlerleyecek bir yol buldu. Ceza sahasına orta. Çok güzel fırladı. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi.
The goal scorer for Fenerbahce after thirty-two minutes is number twenty-four.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Fark üç oldu. John Duran faulün hedefi oluyor. İstediğini yapamadı. Pasını verdi. İlerlemenin yolunu buldu. Thiam. Yani bu da bir seçenek. Ve kendini yerde buluyor. Ortaya doğru oynuyor. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Şut deniyor. İnanılmaz performans. Şahane bir şut. Şahane bir kurtarış. Robin Yalçın. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Sol kanada oynadı. Orta geliyor.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor. Robin Yalçın. Prince Ampem. İlginç bir top geldi. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Alvarez. Skriniar. Zorlu bir mücadele oldu. Düdük çaldı. Faul. Thiam. Kerem Demirbay. Ve top ortada.
There will be three minutes added time.
Topu alıyor. Kerem Demirbay. Thiam. Hızla ilerliyor. İsmail Yüksek ve müdahale geldi. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Fenerbahçe ayakları yere basan, özgüvenli ve oyuna hakim bir takım görünümünde. İkinci yarıda da bu üstünlüğü kaybedeceklerini pek sanmıyorum.
That's the first half then. A rocky start, to say the least.
Fenerbahçe maçın ilk yarısını üç farklı muhteşem bir üstünlükle tamamladı.
But that won't shake our spirits, will it?
Geriye kalan dakikalarda fileleri daha kaç kez havalandıracaklar.
Please welcome everyone, our lads! Substitution.
Yeniden birlikteyiz. Pas yerini bulamadı. Taç kullanacaklar.
Geri dönmek zorunda kaldı. Kerem Demirbay. Thiam.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Evet, düdüğü duyduk. Karar ne peki? Fenerbahçe rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Ve sarı kart alıyor. Ve farkı bir azaltıyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Şüpheye gerek var mıydı ki? Çok iyi değil miydi?
Goal! After forty-nine minutes is number ten, Kerem Demirbay.
Eyüpspor mücadeleye tutunmak için çabalıyor.
Kerem Demirbay.
Hala bir şeyler olabilir.
Kerem Demirbay.
Serdar Gürler tehdit yaratmaya çalışıyor. Sol kanattan güçlü bir hücum. Ceza sahası kafaya çıktı. Evet, aradığını bulamadı.
Thiam kalabalığın arasında kaldı. Oradan başarması için bir mucize gerekiyordu.
Skriniar. İleriye doğru güzel bir ara pas. Güzel mücadele etti. Oğuz Aydın ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Kerem Demirbay. Çok güzel gördü. Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Substitution in progress.
Olmadı. Kaçırıyor.
Burada soğukkanlılık gerekiyordu. Kendilerini toparlamaları lazım.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Sola doğru bir top. Sağ kanatta güzel performans. Sağdan inanılmaz bir akın. Orta geldi. Kaleci rakibin planını anladı. Kerem Demirbay skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Eyüpspor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution on the field, number forty. Coming on to replace him is number eight.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Sağ kanatta etkili performans ilerliyor. Thiam. Emre Akbaba. Güzel hamle. Bir bir geçti. Kaleyi deniyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Kerem Demirbay.
Görünen o ki bu maçta hat-trick yapacak. Bir oyuncu oyuna tüm ruhunu ve benliğini katınca işte sonuç bu şekilde oluyor.
Eğer ve gol geliyor. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-one minutes is number seventy.
Fenerbahçe farkı üçe çıkardı. Oğuz Aydın topu kazanmak için iyi mücadele etti. Offside'e yakalandı.
Eyüpspor bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
Substitution on the field, number nine, number eleven.
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Coming on the field, number seventy, number seven.
Kerem Demirbay. Güzel yakaladı. John Duran topun peşini bırakmıyor. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Vites yükseltiyor. Umut vadeden bir pozisyon. Alçaktan gönderiyor. Kerem Demirbay çok uzağa bakmıyor. Umuyoruz bir şey yoktur. Faul. Penaltı kararı gelebilir. Fenerbahçe rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Evet, sarı kart geldi.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Ederson Moraes'ten inanılmaz bir kurtarış.
Kurtarışın iki tarafa da ciddi etkilerinin olduğunu söylemek mümkün.
İşte orta geldi. Resmen havada durdu. Top ağlarda. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
The goal scorer for Fenerbahce after eighty-one minutes is number six.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Lucas Claro. Ara pas deniyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
İlerliyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Lucas Claro. Şut mu geliyor? İyi vurdu. Top boşta. Değerlendirebilir. Kerem Demirbay. Pas isabetsiz. Davetkar bir top. İlerliyor.
Six added minutes has been indicated.
Güzel bir pas geldi. Ve şut! Oğuz Aydın. Sert bir müdahale oldu. Açık bir faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Substitutions taking place.
Mujakic. Ve ilerliyor. Jhon Duran.
Akıllarında kontratak var.
Kerem Demirbay. Koridora yolladı. Top out'a çıkıyor. Ve bitirdi. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Jhon Duran hat-trick yaptı. Bugün gerçekten efsane oynadı. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Deplasmanda korkudan dona kalan takımlara benzemeyen bir takım izledik. Organize ve kararlı bir oyun oynadılar. Bu seviyeyi koruyabilirlerse ilerideki maçlarda da bunun gibi performanslar göstermeleri işten değil.
Unlucky lads. Let's hope for better luck next time.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.